Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sukulentlerin dünyasına da hoş geldiniz arkadaşlar. Şu güzelliklerime bir bakar mısınız arkadaşlar? Harika büyümüşler. Harika devasalaşmışlar. Gerçekten çok güzeller. Parlak, kusursuzlar. Hepsi de bakın görünümleri muhteşem. Şu güzellerim açmış, açmaya devam edecekler var. Tomurcukta olanlar var. Adet 100 TL arkadaşlar. İsteyenler varsa bundan alabilirler. Çok güzel. Özel cimnokaktüslerden verigatalı türlerdir. Gayet de fiyatı uygun arkadaşlar, almak isteyenlere. Epeydir buradan çekim almıyorum biliyorsunuz. Saksılarım dolmuş. Fakat şöyle bir şey var. Bugün ne yapacağız? Bugün Sabiha ablaya istediği türleri sökeceğiz. Sabiha abla bunları önceden ayırtmıştı kendisi. Onun için bir söküm yapmak istiyorum. Siz de görün istiyorum arkadaşlar ama nasıl çıkaracağım onu bilmiyorum. Gerçekten güzel köklenmişler. Bunlar çelikti arkadaşlar ilk diktiğimde. Ve küçüklerdi. Hani boyutları yine büyüktü ama bu kadar değildi. İstedim ki sizinle bir sökeyim. İnanın saksıyı kaldırıyor. Bakın görebiliyor musunuz? Yani şöyle kalkıyor ve her yeri batırdım. Harika bir şey <laughs> yaptım. Bakın şunlar verigatalı Lovely Rose. Bunları da sökelim arkadaşlar da yeniden dikelim. Şöyle toprağını temizleyeceğim. Topraklarını aldırış etmeyin. Ben üstten suladım mı bütün toprakları gidecek. Harika büyüklükte. Bakın dibinden de bebekler vermiş. Şu sarı yaprağını alalım. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel bir tür. Çok güzel renklenen bir tür bu. İthallerden çok hani yaprak yapısı da çok büyük. Köke bakar mısınız? Ne kadar güzel köklenmişler. Harika. İnanın hiç tepsiyi koyacak yerim yok. Buradan da düşebilme ihtimaline karşı şuraya alalım. Şunları göstereceğim. Bakın üretime aldım arkadaşlar. Şu sardunyaları şöyle bugün şöyle kestim. Hepsini diktim. Bu taraf birazcık daha hani gölgeye düşüyor. Sıcaklık o tarafta daha fazla olduğu için bu tarafa getirdim arkadaşlar. Sabiha ablacığım şunu da istedin sen. Onu da sökeceğiz sana. Şu ortadakini kendisi de hem görsün istedim arkadaşlar. Bir yandan da böyle hani şey olsun, biraz buralar rahatlasın istedim. Şöyle şu alt kurumuş yaprakları alalım. Şöyle.
Bunlar kışın muhteşem olacak. Sabiha abla da gerçekten güzel seçimler yaptı. Ve büyük büyük oldular arkadaşlar. Türler büyük. Kocaman kocamanlar. Bakın burada bir tane kabartmalı türüm var. Buraya sıkışmış ve büyüyemiyor arkadaşlar. Şuralara biraz toprak ilavesi yapınca bunları da inşallah alacağız. Şunları temizleyeceğiz. Gelelim şuraya. Şu kızı istemişti. Şu kızı sökelim. Bir boya kokusu, tiner kokusu geliyor şu an arkadaşlar balkonda. Çok fena. Bakın bunlar falan hep çelikti. Çok güzel kanlanmaları da var. Siz söküm videolarını seversiniz. Şu da büyük. Bunu da sökeceğiz. Bakın arkadaşlar nasıl da güzel bebeklemiş. Şöyle bebekli istiyordu kendisi. Bakın bebeğine. Şöyle de kanlı kanlı bir tür. Gerçekten büyükler arkadaşlar. Yani Sabiha ablaya da ulaşınca diyecek Elvan <laughs> gerçekten güzelmiş diyecek. Ablacığım şunlardan ayrıyeten sökeceğim sana, tamam mı? Şöyle şeye oturtacağım. Şu pıtırcaklardan bir tane şeyli var. 5,5'luk saksı da var. Birazcık da buralardan sökeceğim ben sana. Bilgin olsun. Şu türü istedi arkadaşlar. Şu tür PH. Aldığında gerçekten küçüktü. Şu an şöyle büyümüş. Özel türlerden. Bakın burada da yavruları var. Hatta bir tane daha şöyle kendisine söksem. Şöyle bir adet de hediye olarak ekleyelim. Sabiha ablacığım. Şöyle koyduk. Ah. Sonra şu türlerden istedi. Bakın bunlar da büyüdü. İsteyen varsa bunlar özel tür arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu pes pembe oluyor. Şöyle de geçişleri var ve altı şöyle kabartılı kabartılı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar benim hep kendimin yapraktan yetiştirdiklerim. Bakın. Şöyle 3-4 adet istedi. Şöyle koyalım. Şöyle ablacığım koydum. Şöyle dolu dolu bir saksı yaparsın. Artık. Tek tük yaprakları dökülebilir. Çok hani sulanmaktan kaynaklı biraz.
Ay çok güzel. Çok. Buradan birkaç kişi daha şunlardan aldılar galiba. Yanlış hatırlamıyorsam onları da sökeceğiz. Yerleri boşaldıkça üstünden toprak eklemesi yapacağım ama nasıl olacak bilmiyorum. Ablacığım şunları yani akşam paketlerken sökeceğim. Çünkü hemen dökülüyorlar ve soluyorlar gidinceye kadar. Şöyle şuradan kökleyeceğim. Şöyle bir öbek dolusu göndereceğim. Tamam mı? Pıtırcıktan. Bakar mısınız? Şunlar Vera. Almak istediğiniz türler varsa arkadaşlar ulaşın. Bakın şunlar falan çok güzel renklenen türler. Pikruzlar var. Douglas hatlar var. Bakın çok çok kocaman. Şu Firet mesela. Şu Douglas hat kocaman olmuş. Şurada bir tane kubik var. Şöyle aprikotum var. O benim anaç bir aprikot. Pembe graptolar var. Pikruzlar her yerde dolu. Bakın hepsi satışta. Buradakiler satışta arkadaşlar. Böyle ayıniyumlarım var bakın. Şöyle bakın çok kurumuş. Şunlar büyümeye geçmişler. Şunun birini daha istemişti herhalde. Bir bakacağım, kontrol edeceğim, öyle sökeceğim. Şunlar kocaman kocaman olmuş. Saksıyı kaplamış. Burada boşluklar vardı. Ama maşallah iyi büyümüşler. Şunlar LOL 026 arkadaşlar. Ucuzken almadınız. Bunlar kışın çok pahalı olacak. Şimdiden fiyatları değişti bile. Şu verigatalı bir tür. Şunlar morarıyor. Bakın. İnanın harika türler. Çok güzel de gelişim sağladılar burada. Her yeri bebek de oldu. Şuna bakın, lila rengi arkadaşlar. Bu şu an ekran korumaya aldı kendini. Şurada birkaç tür suladıktan sonra göbeklerinde su kalmış. Esinti olmayınca oradan çürüme yapmış arkadaşlar. Şu pikruzları alın. Çok büyükler. Çok kocamanlar. 100 TL, 75 TL olarak devam ediyor. Bakın şuradakiler de çok sıkıştı. Altı ıslak, tamamen hava almıyor. Böyle durumlarda arkadaşlar unlu bite maruz kalıyorlar. Dikkat edin, siz de kontrol edin bitkilerinizi ve ilaçlama yapın. Şu an benimkinlerde hiçbir sıkıntı, sorun yok. Gayet iyi. Purple Delight'lar satışta. Almak isteyenler varsa çok büyük devasalar. Ellen'lar satışta. Buradakiler hep satışta. 250 TL'lik boyutları, 300 TL'lik boyutları. Arkadaşlar şunun renklenmesine bakın. Şu kızlarım iyice büyüdüler <laughs> bakın. Harika oldular. Şu çok güzel bir tür. Bunun kellesini almak isteyen varsa gönderebilirim. Bu yapraktan da çoğalım yapıyor arkadaşlar buralardan.
Bilginiz olsun. Bakın Elon Variegata var. Görebiliyor musunuz? Şunlar hele kışın bayılacaksınız, bayılacaksınız. Harika, 75 TL'ydi. Artık büyüdüler. <laughs> Yüzlük boyuta çıktılar arkadaşlar. Redlander'lar öyle. Kıpkırmızı ateş gibi olacak bunlar. Böyle. Hepsi yeniden fiyatlanacak. Biraz daha kızarmasını bekliyorum. Eğer yok Elvan Hanım ben <laughs> kızarmadan alacağım, uygun yollayın derseniz gönderirim tabii ki. Şuna bakar mısınız bu çiçeğime? Çok güzel. Bakın aprikotlarım, şu kızlarım satışta. Şu hele kocaman. Görüyor musunuz arkadaşlar? Devasa. Geçen bunu göstermiştim. Yayınlandıktan sonra bir baktım sabahına buradaki kız yerde. Nasıl kırılmış bilmiyorum. Kocaman bir firet burada. Bakın şu kendim çelikten yetiştirdiğim Astrid gül sardunyalar kocaman olmaya başladılar. Maşallah barekallah açacaklar da. Bunlar hava soğuyunca biraz bunları ayrım yapıp satışa çıkaracağım arkadaşlar. Böyle kendilerine gelmesi için diktiklerim de var. Onlar da bir iki hafta sonra satışa çıkar. Bakın Lovely Rose Variegata. Ondan sonra Sion Variegata. Şuradaki siyonlarım muhteşem olmuş. Arkadaşlar buradaki siyonlardan alın. Çok güzel. Bakın çok susuz kalmışlar. Sulamam gerekiyor. Her yeri bebek. Çoklu çoklu öbek halinde. 50'lik yüzlük mevcut. Bakın göbek çürümesini görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl olmuş? Buradan suyu almış. Hava almayınca buradan gitmiş arkadaşlar. Şuna bakın. Şu yaprakları biraz sağlam olanları var. Mesela onları alıp hani bebek yaptırabiliriz. Onlar bebek verir arkadaşlar. Ama üzüldüm, kocamandı. Yapacak bir şey yok. Şu tamamen gül formu aldı. Bunun yazınki formu çok güzel oluyor arkadaşlar. Tam bir yeşil gül. Renklenmiyor ama form olarak çok güzel oluyor. Burada da var devasa eniumlarım. Şöyle bebekledi bakın. Şunun göbeğini oymuştuk. Bu meji. Çok güzel bir tür. Şimdi de bulunmuyor bu. Pahalı özel türlerden, renklenmesi harika bir tür. Bunun da bu rozetler büyüyünce çelik alıp onları da köklendireceğim. Bakın bunların çeliklerini almıştım. Köklenmişti. Çok güzel renk yapısı var. Bu da köklendi arkadaşlar. Bu da üst çelik bir tepeydi. Üçlü rozet.
Çok güzeller. Şu bakar mısınız? Yani elimden daha büyükler. O kadar büyükler yani. Şunlar satışta arkadaşlar. Bakın burada verigatalı türler var. Da kaçırmayın. Bakın bunlar 100 TL'ydi. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel özel ithal türler. Toprağım takır takır kurumuş ve tekrar sulanacak bunlar. Böyle sık olanları fazla hani sulamamaya özen gösteriyorum. Dediğim gibi hava almıyorlar. Kontrollü sulama dediklerimiz bunlar arkadaşlar. Eğer çok bitkiniz sıksa fazla sulamıyorsunuz. Seyrekse sulayabilirsiniz. Çünkü hava alıyor. Çok güzel olmuşlar. Harika. Bayıldım bunlara. Bayıldım. Muhteşemler. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Yani bu kadar güzel olur. Hepsi de devasa olmuşlar. Şunların şeyi geçmeden şuraya bir dikelim beraber. Toprağım bakın bulgur gibi. Bunları yeni hazırlamıştım bu toprakları, biliyorsunuz bazılarını. Eski topraklarım da öyle aslında, çok güzel. Bakın bunlar da gelişimini sağlayamamış arada kalınca. Şuna bakar mısınız köke? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bu ikinci bir video. Umarım hani şey olur, yayınlanır. Çok güzel olmuş. Bakın şunun renklenmesini görüyor musunuz? Şunu da göstermek istiyorum. Ayeniumlar. Şurası da Sabiha ablacığım senin. Güzel günlerde büyüt. <clears throat> Ay boğazıma Hatice gitti. Ondan sonra isterseniz bana WhatsApp yoluyla ulaşırsınız arkadaşlar. Sizlere elimden geldiği kadar güzel türler ayırıyorum. Şunun çiçeğini tekrar göstereyim. Şunlardan da almak isteyenler bana dönüş yapabilirler. Gymnokaktüs özel verigatalı türlerinden. Şöyle çiçeği de şöyle. Hepsinde farklıdır muhtemelen çiçeği. Şunlar hep tomurcukta olan var. Bir şunun tomurcuğu yok galiba. Gerisi tomurcukta. Şunun da yok. Şunun da yok. Bakın şunlar yeni yeni geliyor. Tomurcukları. Yeni yeni gelenler var bakın. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.